Arkadaşlar minişlerim geldi. Şimdi sizlerle birlikte onu açacağız. Öncelikle. Açabilirsek tabii. Ama. Evet. Çok heyecanlıyım. Allah. Oha. Birazcık şiddet uyguluyorum ama yırttık. Çok ihtiyacım var. Evet arkadaşlar, gördünüz. Aa! Allah, kafası kopmuş minişin. Aa. Evet, çok güzel. Bu da çok tatlı. Böyle. Bunların hangi hayvan olduğunu bilemiyorum. Aa, sivri mini ve bir tane koyun miniş. Koyun mu pek bilemedim ama. Aa, kafası kopmuş. Şu kafası kopan miniş ha. Taktım ama olmadı. Evet. Şöyle bir miniş. Aa. Arkadaşlar bakın. Aa, bunun da kafası kopmuş. Neyse takarız. Arkadaşlar bu arada kafası kopan minişlerin kafasını takabiliyoruz. Çok fazla geldi. on iki tane almıştık. <laughs> Birisinin de kafası gelmedi. Birisinin de vücudu gelmedi. Neyse bir şey olmaz. Ben bunu <clears throat> şey yaparım.
Yine de. Böyle korku filmlerindeki gibi böyle e, şeyler falan çekeceksem böyle şey yaparım. Korkunç bir tane karakter sürekli onun kafasını yemiş gibi yaparım. Daha güzel olur. Aa, bulduk kafasını. Bulduk vücudunu arkadaşlar. <laughs> Olmadı. Evet. Çok sevdim. Arkadaşlar diğer minişlerimle bir kıyaslayalım. Evet. Evet. Hepsi daha güzel. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunlar. <laughs> Bakar mısınız? Aa, yaptık. Evet. Bunları koyuyoruz. Çünkü artık yeni minişlerimiz var. Evet. Arkadaşlar bunlarla elbette ki video gelecek. Ay şu düşmüş. Hiç hatalı gelmedi. Gördüğünüz gibi. Hiç hatalı gelmedi.